Herkese merhabalar, hoş geldiniz. iki bin yirmi üç yılında İkizler Burcu, Yükselen İkizler neler bekliyor onları konuşacağız. Özellikle de böyle yükseleninize göre dinlemenizi tavsiye ederim bu yorumları açıkçası. Ama tabii yükseleninizi bilmiyorsanız Güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Şimdi ikizler bu sene biraz daha hayatınızı aslında toplum önünde yerinizi oluşturacağınız, belki aşk hayatınızla, gelecek planlarınızla ilgili önemli konuların gündeme geldiği bir sene olacak. Şimdi ilk önce Jüpiter'in geçişinden bahsedeyim. Boğa burcuna geçecek. Diyeceksiniz ki benimle ne alakası var? Şöyle, ikizler böyle çok hareketlidir, değişim odaklıdır, daha konuşkandır, kendini ifade etmekten çekinmez ve bir şeylerin hayatınızda böyle stabil kalmasından daha çok hareketli olmasını seversiniz, eğitime önem verirsiniz gibi konular vardır. Şimdi Boğa burcu on ikinci evinizdedir. Çünkü oradaki o stabil, sabitlik, inat etme durumunu anlayamazsınız çok fazla. Boğa böyle çok koşulları değiştirmekten çünkü hoşlanmaz. Orada bir şekilde sabrederek devam eder. İkizler kadar fazla böyle hareketli, çabuk değişikliklere rahatça uyum sağlayamaz. O yüzden Boğa burcu böyle on ikinci evinizdedir ve Jüpiter Boğa'ya geçiyor. on yedi Mayıs iki bin yirmi üçten yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dörde kadar Boğa burcunda olacak. Sonra da rahat edin, ikizlere geçecek. Sonra iki bin yirmi dörtte de ikizlerde olacak. Ama bu sene Boğa'daki yerini konuşacağız. Sizler için ne anlama geliyor? Aynen söylediğim gibi böyle bilinç, yani sa-, stabil kalmak veya da sabit olmak istediğiniz koşulları biraz daha hayatınıza getirebilir açıkçası. Özellikle iş hayatınızda, çalışma arkadaşlarınızda, sağlık konularına biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Ee, ve belki günlük rutinlerinizde çok daha böyle, e, stabil, sabit, daha kalıcı işler yapmak isteyebilirsiniz. Ve bir yandan da bilinçaltınızla ilgili konularda sizi yoran, değiştirmek istediğiniz konuları zaten iki bin yirmi ikide bayağı bir böyle buralar sizi sallamıştır açıkçası. Biraz, e, o bilinçaltınız, e, geçmişte kalan durumlar, daha kör noktalarınız, e, değiştirmekte zorlandı. Sizin de sonuçta değiştirmekte zorlandığınız bir durum var. Ee, belki iş hayatınızdır, iş hayatınızdaki yeniliklerdir. Ee, buralarda biraz daha böyle, e, belki değiştirdiğiniz şeyleri yerine koyacağınız fırsatlar gelebilir. Ama lütfen şu bu fırsatlara şu şekilde bakın. Bunları görmeniz gerekiyor. Yani görmeden böyle gözünüzün önünden geçip gidebilir ve fark etmeyebilirsiniz. O yüzden akıllı olmak, fark etmek, aman canım gene gelir, gene olur, e, gibi veya da çok hareketli bir süreç içerisinde bu kalıcı konuları fark etmekte zorlanabilirsiniz. Ve bilinçaltı konularına çok önem verebilirsiniz. Çünkü Satürn de balığa geçmesiyle aslında biraz daha böyle ruhani, spiritüel, e, konular gündeme gelmeye çokça başlayacaktır.
Ee, ve burada dediğim gibi daha e, kafanızın içerisinde gereğinden fazla konuları büyütebilirsiniz ve büyüttüğünüz şeylerin içerisinde çok fazla saplanıp kalabilirsiniz. Bunlara ekstra dikkat edin. Ee, üniversite, eğitim gibi konular e, böyle emin olmayabilirsiniz buralarda. Ee, ama sonrasında Jüpiter e, ikizlere geçtiği zaman pişman olmayın. O yüzden okumak, eğitimle ilgili konulara da dikkat edin. Bu arada da bir ikizler olarak e, boğada da gezegeniniz olabilir ve e, Jüpiter bunların üzerinden geçerken kısmetler de getirebilir açıkçası. O yüzden bazı kısmetleri de çok görmediğiniz, fark etmediğiniz yerlerden de alabilirsiniz. Ve bir yandan da arkanızdan çok fazla dedikodu dönüyor olabilir. <laughs> Bunu da çok göremiyor olabilirsiniz. Ama e, vallahi kazan kaynatıyor olabilirler yani, onu da söyleyeyim. E, böyle durumları da hayatınıza getirebilir. Şimdi <laughs> Saturn balığa geçecek yedi Mart'ta, yedi Mart iki bin yirmi üçte ve yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşe kadar da Saturn balıkta yer alacak. Bu ne demek oluyor? Şimdi bu böyle balık sizin tam tepe noktanız olduğu için iş hayatınız, yöneticileriniz, kendi yöneticiliğiniz, iş yapış şeklinizle ilgili konularda biraz sınırlı sorumluluğu gibi hissedeceksiniz. Yani çok sorumluluk var ama sınırlar da var. Böyle sanki e, yükselmek istiyorsunuz, bir şeyleri yapmak istiyorsunuz, kendinizi yukarı e, almak istiyorsunuz ama görülmüyorsunuz. Olabilir. Ama eğer doğum haritanızda Saturn çok kaliteli bir yerde, böyle iyi bir yerde duruyorsa burada size böyle basamaklarda da biraz daha rahat çıkmanız için fırsat verebilir. Eğer daha önce çok didinip böyle fırsatları e, görüp yani bir şekilde o adımları yap, e, ilerlettiyseniz, yani yeni bir e, iş stratejisi içerisinde değilseniz ve çok uzun yıllar bir çalışıyorsanız belki burada size kısmet veya da bir iş terfi verebilir. Biraz olası değil ama gene de böyle bir konusu var. Çünkü balıkta olduğu için e, biraz e, salla, sallantıda duran bir Saturn bu. Anlatabiliyor muyum? Çok kaliteli bir Saturn değil ki e, geldiğiniz yerde böyle çok sağlam olmasın. Burada iş değişikliği yaratabilir sizde e, veya aileyle ilgili konularda değişiklik yaratabilir. Sağlıkla ilgili böyle daha yaşlıca insanların hayatınızdaki sağlığıyla ilgili konuları getirebilir. Ayrı bir eve çıkabilirsiniz. E, kendinizi ev veya da e, başka bir iş değişikliği dedim veya yine terfiyle alakalı bir iş konusu olabilir. Ama dediğim gibi burada bir şeyleri inşa etmek sandığınız kadar kolay olmayacak. Yani ben kendimi buralara kadar getirebilmek için çok uğraştım dedikten sonra burada da bir testten geçeceksiniz diyebilirim açıkçası.
Veya e, istediğiniz terfi biraz zor gelebilir. Böyle böyle konular var veya evinizi çok fazla değiştir, yani değiştirip dönüştürmek değil de evi adam etmek gibi. Yani beğenmiyorsanız mesela evin içerisini, oraları birazcık daha dönüştürebilirsiniz. İş, yani orada bir işleri yapabilirsiniz. E, mobilya alabilirsiniz, kendi elinizle yapabilirsiniz. Veya kendi, yani bir şeylerle ben uğraşmak istiyorum dediğiniz, e, sor-, evin içerisinde bazı sorumluluklar alabilirsiniz açıkçası. Burada evlilik olabilir. Çünkü toplum önündeki durumunuz, sorumluluk durumunuz değişiyor. Çoluk çocuk olabilir, torun torba olabilir. <laughs> Bunlar da olabilir tabii ki de. Veya mesela çok uzun yıllardır şehirde yaşıyorsunuzdur. Artık emeklilik zamanınız gelmiştir. Gidecek olabilirsiniz. Jüpiter biraz boğada da bu, yani biraz da işte ne derler, toprakla, börtü böcekle, işte sebze meyveyle uğraşayım, biraz elim toprak görsün dedirtebilir. Ve e, tabii sonrasında bu değişecektir ama gene de böyle kısa süreli bir değişiklik söz konusuysa veya böyle bir fırsat varsa bunu da değerlendiriyor olabilirsiniz tabii ki de. Yani biraz şöyle anlatayım şu, bunu. E, toplum önündeki yerinizde biraz sağlamlık var ama bu böyle çok da kaygan zemine, yaptığınız değişiklikleri sonradan tekrar revize etmeniz de gerekebilir belki. Veya yaptığınız iş öyle bir şeydir. Mesela işte bulut sistemleri oluyor, daha dijital ortamlarda çok böyle algı dışında bir çalışma ortamı oluyor. Yani böyle el, e, somut bir çalışma ortamı olmuyor ve böyle bir yerde çalışıyorsanız da e, sizi ileriye taşıyacak noktalar ve farklı bir buluş içerisinde de olabilirsiniz açıkçası. Çünkü hepimiz böyle muhasebe gibi somut işlerle çalışmıyoruz. Daha e, elle tutulur işler yapmayan insanlar da var. Bir sürü yoğun bir çalışma noktası oluyor ama elle tutulur, gözle görülür bir şey <laughs> olmayabiliyor bazen. İşte oralarda belki çok ciddi bir çalışma temposu içerisinde de olabilirsiniz. E, iş ve sorumluluk getiriyor olabilir. E, böyle bir durumu var Satürn'ün ve Pluto Kova burcuna geçiyor yirmi dört Mart'ta ama bu artık on dört, pardon on dokuz yıllık bir sürecin içerisinde. Demek ki burada hayat felsefeleriniz, dijital konular, gruplarla ilgili konular, teknoloji çok fazla gündeme gelecek. İşte belki zaman zaman hayatınızda mahkemelik olaylar, üniversiteyle ilgili işler, okumak, yurt dışı ile ilgili işlerde e, yoğun bir mesai harcayacaksınız. Buraları daha iyi hale getirmek isteyeceksiniz. Buraları daha büyütmek, ileri taşımak isteyeceksiniz. Tam notlarımın üstüne otur aşkım. Tam. Evet, orası çok uygun.
<laughs> Bunu söyledim. Şimdi biraz böyle daha şey gelecek, Mars ikizlerdeydi biliyorsunuz. yirmi dokuz Ekim gibi geçti ve Ocak sonuna, yani on, şu anda göremiyorum, on dört Ocak kadar orada, ama bu da bir de Merkür Retrosu olacak. Yani Ocak çok rahat geçmeyebilir. Ama Ocak sonundan sonra da yirmi altı Mart'a kadar da yine Mars ikizlerde olacak. Yani yirmi Ağustos'ta böyle hızlı bir giriş yapmıştık ya Mars'a. Sonra yirmi dokuz Ekim'de böyle bir resmen frene cart diye bastık ya. O on dört Ocak civarında bitiyor. yirmi Ocak'ta da Merkür Retrosu bitiyor galiba. Ondan sonra tekrar hayatınızda bir ivme kazandıracak zamanınız olacak. O yüzden hiç telaş etmeyin. Gayet güzel bir şekilde ivmenizi kazandırıp harekete geçirebilirsiniz. Bir de şu Satürn Oğlak'a tekrar gelecek olursak, böyle hayatınızın en üst tabanın, yani taban demeyeyim, en üstünden geçiyor Satürn. Yani buraları iyi değerlendirin. İş yaşamınız için iyi değerlendirin. Geleceğinizi oluşturmak için iyi değerlendirin. Çünkü yavaş yavaş Satürn bir beş sene sonra aşağı inmeye başlayacak ve tekrar bir başka bir gündem getirecek. O yüzden en iyisini yapmaya çalışın elinizden geldiğince. Bunu da cebinize koyun. Ee, Venüs Retrosu var. Gene bir retro. <laughs> Ee, şeyde yirmi iki Temmuz'la başlayacak. Çok pardon tatlım. beş Eylül'e kadar ee, <laughs> şeyde Aslan'da olacak. Bu demek ki iletişim, eğitim, ticari konular, teknik mevzular, kısa yolculuklar, tam yaz, yaz mevsiminde de yolculuklarda böyle biraz keyifsiz, biraz mutsuz, sevgisiz hissedebiliriz. Çünkü Aslan böyle her şeyi büyük büyük, kibirle, eğlenceli, dışa dönük bir şekilde yapmak tıs böyle yani Venüs'ün de orada gerçekten Aslan Burcu'nda retrosu en sevmediklerimden bir tanesi. Çünkü en eğleneceğimiz yer zaman ya, yaz ya. <laughs> Ondan sonra ama gelip böyle Aslan Burcu'nda böyle bir retro var. Genelde de hep Venüsler, yani Aslan Venüslerinde böyle yaza denk geliyor tabii normal <laughs> olarak. Ee, ve böyle bir keyifsiz durum oluşuyor açıkçası. O yüzden e, böyle evlilikler, bu dönemdeki evlilikler çok iyi olmayabilir. Dikkat edin. Yani çok evlenmek, nişanlanmak gibi, sözle, söz gibi, yani bir şeylere söz vermek bu retrolar için iyi bir şey değil açıkçası. Çünkü zaten sevgisiz hissediyorsunuz, rahatsız hissediyorsunuz. Bir de evleniyorsunuz üstüne. Tabii evlenirken çok eğlenirsiniz de sonrası. Ve e, burada e, dedim ki parasal konulara biraz dikkat. Çok harcamalar yapmayın. E, bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek isterseniz sonra gene zevk almayabilirsiniz. Eğitim konusunda buralarda çok yeni eğitime başlamak iyi değil. Biraz beklemenizi tavsiye ederim. En azından beş Eylül'den sonra kayıt yaptırıverin. Ve e, burada başka ne diyebilirim? E, yolculuklar çok nane molla geçebilir yani. İletişimde böyle hassas noktalar olabilir. Kendinizi iyi ifade edemeyebilirsiniz. Teknik alımlar yapmaya, yapmayın. Yani Merkür Retrosu gibi çalışır sizin üçüncü evde olduğu için kardeşlerinizle ilgili konularda bir tık dikkat ederseniz sizin için iyi olur.
Diyebilirim Venüs Retrosu'nda. Şimdi bir de şöyle bir Merkür Retrolarına bakalım. Tam e, hepsini tek tek geçmeyeceğim ama bu sene Merkür Retroları hep böyle e, toprak burçlarında. Eğer toprak burcunuzda da çok, yani çünkü ikizler olduğunuz için toprakta da çok enerji fazla, yani şey gezegen yok ise belki e, sahip olmak e, ve bedensel konularla alakalı, belki böyle kendinizi iyi hissetmekle ilgili sürekli çok fazla zihinde kalıyorsanız mesela birazcık daha bedenlenmek, topla, topraklanmak için bir fırsat olabilir bu Merkür Retrosu. Sonuçta yapmadığımız şeyleri, eksik kalanları, yani zaman zaman yapıyoruz ama eksik kalıyordur mesela hayatımızda. O yüzden Merkür Retrosu'nda böyle bazı eksikliklere geri dönmek, oralara bir bakmak iyi olabilir açıkçası. O yüzden böyle daha topraklanmak, ailevi ilişkiler, ruhsal, duygusal, maddi olarak iyi hissedeceğimiz şeylerin içerisinde olmak iyi olabilir. Belki yiyip içersiniz, bu beden için e, iyi hissettirebilir. Belki e, toprakla ilgilenirsiniz, bu bedenin, bedeniniz için, maddi kaynaklarınız için iyi hissettirebilir. Bunlara biraz bakmak lazım bu Merkür Retroları toprak burcunda olduğu için. Güçlü hissedeceğiniz, daha ruhsal ve maddi olarak güçlü hissedeceğiniz şeylere e, mail edebilirsiniz mesela. Ve tutulmalar. Şimdi bu sene hayır tatlım, hayır, hayır tabii ki o kadar değil, laptop olmaz. Ee, <laughs> laptopun canına okunuyor sonra. Tamam bak gel. Seni böyle uy, yerden aldım, uçuşuyor her şey. Ee, şimdi tutulmalar için yirmi Nisan'da bir tutulmamız var ve beş Mayıs'ta ikinci tutulmamız ve on dört Ekim yirmi sekiz Ekim'de var bir de tutulma. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, bu sene tutulmalar Koç, Terazi aksı ve Akrep ve Boğa aksında devam edecek. Şimdi yirmi Nisan'da Koç burcunda yirmi dokuz derecede bir tutulma var. Bu gelecek planlarınızla ilgili bazı şeyleri biraz krizli kılıyor olabilir, sizi zorluyor olabilir. Ee, ve gelecek planlarınız, arkadaş gruplarınızla ilgili krizler olabilir, sosyal sorumluluk projeleriniz, belki aşk hayatınızı da biraz etkileyebilir, çocuklarla ilgili konuları. Buna dikkat edin derim biraz. beş Mayıs'ta on dört derece Akrep Burcu'nda bir tutulma olacak. Bu iş hayatınız, altınızda çalışan insanlar, günlük rutininiz, sağlığınızla ilgili konular olacak. Fakat bundan önce sekiz Kasım iki bin yirmi ikide bir tutulma olmuştu. Böyle her şeyi çatır çatır ortadan ikiye ayırmıştı. <laughs> Bir de bu böyle daha çok bilinçaltı, göremediğiniz noktalar, böyle ya bu benim elimdeydi zaten, ben buna sahiptim, ne ara benden koptu dediğiniz noktalar veya Bu iş yaşamınızla ilgili, sağlıkla ilgili konularda böyle denge bozuk, bozduran mevzular olmuş olabilir. Şimdi tabii öyle bir şeyler dengeyi böyle çat diye bozdurduğu zaman hayat böyle onu alıp da bir daha sana yüzünü göstermiyor, olmuyor. Sonra tekrar bir getiriyor bakalım, yani oradaki e, tamamlandı mı oradaki süreç, bitirdin mi bakalım orayı diye. E, sekiz Kasım'daki tutulmada bunların sonuçlarını gördüğümüz bir noktası da olacak. Biraz aldanmalar olabilir, ilişkiler, ilişkilerle ilgili, romantik ilişkilerle ilgili konular, parasal konular, güzellikle, sanatla ilgili konular olabilir. Böyle sanatla ilgili konularda yaratıcı olurken romantik konularda fazla aldanmamaya da dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Fazla paralar harcamamaya belki bir şeyler yapacaksınız. Burada dediğim gibi size sunulan şeylerde bazı aksaklıklar olabilir. Buna ekstra lütfen dikkat edin. on dört Ekim'deki yirmi bir derece terazi burcu, ay kalbi boş olan <laughs> ikizler için duyurulur. Burada güzel bir aşk e, teması gündeme gelebilir. Fark etmek gerekiyor ama lütfen iletişime dikkat edin. Ee, yani siz zaten çok güzel konuşuyorsunuz, çok da konuşuyor olabilirsiniz ama bazen çok konuşmak da yeterli olmuyor. Fazla da böyle boşu boşuna olabiliyor. O yüzden kaliteli konuşmaktan bahsediyorum burada. Karşınızdaki gerçekten anlamaktan, kendinize anlatabilmekten belki. İletişim sorunları var çünkü buradaki tutulmada. Eğer aman benim bununla ilgili bir sorunum yok diyorsanız da o zaman görmezden gelebiliriz bunu. Çocuklarınızla ilgili konular olabilir veya hobilerinizle ilgili bir mevzu olabilir. Buralarda da iletişim, eğitim, ticari konular, işte bir bakış açımızdaki değişiklikler, fırsatlarla ilgili mevzular gündeme gelebilir. Buralara dikkat edelim diyorum. Ve böyle maddi zorlanma veya dayanıklılık testiyle ilgili de konular var bu on dört Ekim'deki tutulmada. O yüzden biraz tutkulu, gizli, kendinizi kaptırdığınız konularda bir tık dikkat edin. Çünkü bu terazideki tutulma terazi günün sonunda öyle çok da zorlanmaya gelmeyebilir. Dengede kalmak gerekecektir. Fazla böyle zorlayan işte konulara dengeye gelin. Fazla iletişimle ilgili de belki hani düzgün iletişim kuruyorsunuz da fazla zorlayabilirsiniz bu noktada. Ve yirmi sekiz Ekim tutulması. Burada Boğa'da biraz kendinizle ilgili konularda derinleşme getirebilir. Ve bit, yani hala bitmemiş uzattığınız konularda da artık belki pes ediyor olabilirsiniz. Gerekli gereksiz tartışmalara neden olabilen, yükselmeye neden olabilen, e, duygusal streslere neden olabilen, dur-, olabilen durumlar var burada. Çalışma hayatınızla ilgili mevzularda aman lütfen gizli konulara dikkat edin. Hiç gizli olmuyor. Herkes maşallah çok akıllı. Her şey çok ortaya çıkabilir. O yüzden daha akıllıca ilerleyin. Tutkulu olduğunuz konularda fırsatlar gündeme gelebilir. İstediğiniz durumlar veya ortaklaşa yaptığınız işlerde gelişmeler söz konusu olabilir. Ama yine de ortaklı konularda da lütfen e, İşte konuşma, iletişim, fırsatlar veya dengede kalmak, duygusal ani çıkışlara dikkat etmekte fayda var. Sahip olduklarınızı geliştirmek e, fırsatı var. E, bu geliştirdiğiniz şeyler <laughs> olumsuz konularsa da onlar da gelişebilir. E, ve kafanıza taktığınız o şeyler var ya, gereksiz bazen, onları da çok fazla büyütüyor olabilirsiniz. Ee, ve işleri e, bu büyüttüğünüz şeyleri çok yönetemediğiniz için de şu an en azından bu sene yani işler çığırından çıkabilir hiç gereksiz yere. O yüzden daha sakin ilerleyin sonbahardaki tutulmalarda. E, çünkü o kadar bitirdiğiniz her şeyi iki bin yirmi ikide temizlemeye çalıştınız. E, iki bin yirmi üçte as-, silin baştan olmasın. Ha, orada eğer e, tamamlanması gereken konular tamamlanmadıysa e, burada çekecek bir tane daha çile olabilir, yapacak bir şey yok. Çünkü hayat bazen çok da zorlamayın diyor. Siz değişime yatkınsınız ama iş e, boğa ve akrep aksındaysa o kadar kolay olmayabilir sizin için. Çünkü buralar sizin için görmesi çok kolay yerler değil. O yüzden tekrar tekrar bakmanız gerekiyor. Fazla yüzeysel kalıyor olabilirsiniz boğa ve akrep e, tutulmalarındaki o büyük değişim için. O yüzden biraz derinleşmek ikizlerin galiba en önemli konusu bu. E, derinleşmeyi biraz daha e, beceriyor olmak lazım. Fazla böyle oradan da bir şey, buradan da bir şey, bazen hayat yiyemiyor onu. Diyor ki yani dibine kadar gir diyor. Biraz bu e, iki bin yirmi ikide tam <laughs> giremediyseniz iki bin yirmi üçte girersiniz diyorum. E, ona ve e, ilişkilerinizle ilgili konuları da göz ardı etmeyin. Öpüyorum sizi. Güzel bir sene olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.